Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Miraç var.
Hop.
Selamlar.
Hadi gel. Hadi gel. Şurada anahtarı alalım.
Bugün aynen buradan anahtarı alacağız. Ben de alsam iyi olur.
Arkadaşlar ben bu parkuru 20 defa bitirdim galiba. 20.
Ben de yani bu parkura ilk defa gireceğim.
Allah. Geberdim.
Miraç parkurda iyi olduğunu söylüyor. Hadi görelim Miraç.
Tamam. Parkurdayım ben.
Bu arada kusura bakmayın, dünkü videoda ses almamış. Ben de kontrol etmedim. Artık
Aa, bak seni geçtim.
videolarımın başına intro falan koymayacağım.
Seni geçtim ha.
Bir bölüm bir bölüm bekleyelim bence. <laughs> Yoksa Miraç oyunu bitirir. Gel gel. Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı ve videoma da like atmayı unutmayın.
Yere bastım ama ölmedim ha. Ben hile açıyorum çünkü bu oyunda.
Bug'dır. Bug'a girmiştir.
Şaka. Hop geçtim. Bak. Seni. Parkurda.
Bu arada Burak'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. O da güzel videolar çekmeye çalışıyor.
Ya her videoda bunu diyor. Anladın? Her gün.
Geçen seferkinde de ses yoktu.
Tam olmasın ne olacak? Hadi gel ya. O kadar noobsun ya.
Ay ben bir yere girdim de. Neredesin diş macunu? Ben fırçaların oraya geldim ha.
Tamam dur dur bekle.
Geldim. Sen neredesin?
Nerede?
Gireyim mi içeri?
Sen fırçalara geçtin mi?
Ne damarı? Ben şimdi dar bir yol var. Ben oradayım.
Dar. He tamam oraya biliyorum. Bak bak.
Şimdi 3 tane... Aha Miraç yanımdasın. Oha lan, attı tuttu. Nasıl yaptın?
Ben bu parkuru 20 defa
Belli oldu şimdi. Ay dur, ben checkpoint'i almadım.
Tamam. Buradan nasıl gidiyor? Lan burada kaldık. Burayı bilmiyorum. Şaka şaka biliyorum.
Geri mi çıkacağız?
Evet. Ya sen o kadar noobsun ya. O kadar noobsun ya.
Miraç beni de bekle.
Heh, ben de geçtim.
Yani işte.
Şimdi biz basacak mıyız yoksa yandan mı geçeceğiz?
Aha, yandan geçeceksin. Geçmeye çalışıyorum.
Geçtim. Checkpoint'i vermedi.
Limdirek git verdi.
Çift kapı değil mi?
Nasıl abi? Değmedi. Bak.
Ah! Miraç.
Bu ne? Arkadaşlar bu kapıyı geçin. Ha tamam tamam. Buradan galiba. Gel.
Ay, yemin ederim böyle bir şeytanlık yok.
Ya gel gel. Uğraşıyorsun ya.
Bu oyuna dava açıyorum. Miraç gel.
Aç aç.
Miraç.
Bastır. Al.
Neredesin?
Sonra bunu da al.
Box aldım.
Sesini kes o zaman. Hadi gel gelelim.
Din.
Sen tam oldu işte bu.
Miraç nasıl yapacağız?
Ha tamam yeni al.
Adamı öldürmüşler.
Gel gel oradan daha yeni geç.
Ha.
Ne yapacağız? Ha tamam. Şimdi hatırladım. Şimdi şöyle galiba ama ya nasıl gideceğiz? Burada bu kapı burada.
Ha anladım, gel gel gel. Gel. Biz buraya bir kere tıklayacağız. It. Oha lan, adam bana it diyor. Please it sir. Sensin it. <laughs>
Arkadaşlar bu oyundan çıkan bunu yapamadık.
Gel yapmaya çalışacağız mutlaka.
Ya nasıl yapamadık? Ben bu parkuru 20 defa bitirdim, unuttum.
Nasıl geçeceğiz? Aa buldum Miraç. Biz bunu buraya koyduk ya, geri döneceğiz.
Evet. Bizim akıllımız çok kötü.
Ben bulduysam. Ne şükür, gel gel. Nereden gidiyor? Bak ben buldum arkadaşlar.
Benim kafam
Biz bu bölümü geçmiş miydik?
yiyor. He geçtik geçtik.
Ya yalan
Ama sürekli ölmeye çalış sürekli.
Ölmeye çalış.
Hayır. Ölecektim.
Bak öl öl. Sürekli ölmeye çalışacaksın bu oyunda. Bak şimdi. Bak öl sürekli, tamam mı?
Niye, ne oldu ki?
Çünkü orada şey var. Yoksa olmayacak. Öl öl.
Gel.
Yok ya, olmayacak ya.
Gel bak, burada gizli tünel var.
Şaka yaptım ha.
Bu arada dersiniz ki niye Miraç'ın hesabı daha güzel? Çünkü arkadaşlar bu hesap daha ben yeni açtım. Roblox oynamıyordum.
Ya.
Gel lan gel gel. Neredesin?
Arkadaşlar ben ona ne yatırdım? Aa!
Ne yatırdın?
Ne yatırdım acaba?
Seni geçeyim mi Miraç? Biraz bekleyeyim mi?
Yok. Bekle.
Tam bekliyorum.
Nereye bekliyor?
Miraç sen benden hızlısın. Ay!
Abi.
Pih! Dişleri sarıydı. Nereye girdik biz?
Artık tabii.
Ben çıkarım bu oyundan. Miraç gel kadının kulağına girek. Öldürek.
Öl öl. Dur beni bekle ya ya da. Hop. Ay.
Hadi gel, seni bu bölümde de bekliyorum.
Oo. Abi yere bastım ölmedim. Yere bir bak.
Efendim?
Yere bir baksana.
Sen bas.
Dur bir dakika.
Yere bas diyor.
Sen gel gel gel. Ha öldürüyor. Ben daha yeni yere bastım ölmedim.
İlk checkpoint'i aldık.
Dur arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Dur dur dur. Korkuyorum. Korkuyorum.
<laughs> Hadi gel gel.
Gördün mü? Bir daha kız bir daha. Seni bekle. Gel yanıma.
Gel. Ben burayı biliyorum ya. Burası çok zor. 5-10 defada zor geçeriz. Hadi gel.
Ne? Ben bunları yap.
Ben bunu hiç geçemiyorum ki.
Ben yaptım.
Oy vallahi ben de yaptım.
Çok kolay.
Eskiden Roblox oynuyordum tabii. Kazandım.
Oyunun sonuna geldik.
Eskiden Roblox oynarken çok zordu. Dişlerimizi bu çöpe atıyorlar.
Arkadaşlar
Onu da anladım.
like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Ona gir.
YouTube'dan
Sen, ben başka oyuna girdim, ona gir.
ben de Sokakal Media Tyson. Aa Miraç, bu videoyu bitirelim. Yeni videoya geçelim mi?
Hayır. Kaç dakika oldu?
9.
9 o zaman hani ben girdim.
Efendim?
Oyuna girdim.
Ben de bir tane oyuna girdim de. Hangisi? Kırmızı mı? Hangisi?
Hani şey var ya, burada bir tane olan var.
O bu YouTuber oyunu. YouTuber'ların oyunu.
Gir gir, aynen gir.
Hadi Miraç. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Birazdan bu videoyu da çekeceğiz.
Hayır hayır. Hayır.
Niye?
Hayır. Bu video daha bitmesin. 9 dakika çok az.
Şarkı çalıyor Miraç, sen mi açtın şarkıyı?
Aha, benim oyunuma gel işte.
Hangi oyundasın sen?
Ona YouTube'un hani şey, hani sen dimdirek git.
YouTube.
Hani dimdirek git.
Nereydim direkt?
Hani bir tane oyun var. Oyun var. Buna gir.
Tamam girdim. Sen yoksun.
Tamam.
Aha ben bir tane ev satın aldım. Aynen ya Miraç. Başka videoda açalım. Ya daha çok video çekeriz ya. Daha iyi olur.
Neyse hadi videonun sonuna gel. Sen ben olmadı.
Tamam. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.